Merhaba, bu videomuzda açınım verilen küpü oluşturmayı öğreneceğiz. Geçen seneden küpün özelliklerini biliyoruz ama öncelikle bir hatırlayalım. Küp geometrik bir cisimdir. 6 karesel bölgeye sahiptir. Bunlar birbirine eş karesel bölgelerdir. Karesel bölge dediğimiz şey şu. Bir küp çizelim hemen. Karesel bölge dediğim şey şurada oluşan, küpü oluşturan minik minik karelere karesel bölge diyorum ve bu bir küpte 6 tane. Sayacak olursam 1, 2, 3, aşağıda 4, yanda 5, arkada 6. Toplam 6 tane karesel bölgeye sahip. 8 köşesi vardır küpün diyorum. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve arkada bir tane olmak üzere 8. 12 ayrıtı vardır bir küpün diyoruz. Ayrıt dediğimiz şey şu karesel bölgeleri ayıran doğrulara ayrıt diyorum ve bir küpte 12 tanedir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Arka taraftakilere geçiyorum. 10, 11 ve 12 tanedir. Şimdi küpün açılımına bakacağız. Her açınım küp oluşturmak durumunda değil. Bizim burada asıl görmemiz gereken, asıl öğrenmemiz gereken konu da bu zaten. Her açınım küp oluşturur mu, oluşturmaz mı ya da ben bunu nasıl anlarım? Örneğin buradaki açınımın görseline bakalım. Kat yerlerinden katlayıp bir küp oluşturuyor mu, oluşturmuyor mu onu göreceğiz. Bakalım. Yapıştırdığımızda bunu, yapıştırdığımızı varsayalım. Küp oluşturuyor mu? Evet, oluşturuyor. O zaman bu açınım bir küp açınımıdır diyorum. Şimdi bir sonraki sorularda daha iyi anlayacağız. Sayfanın kenarında 3'e 4, 5'e 2 var. Acaba bu ne? Neden sayfaların kenarında yazıyor? Aşağıdaki açınımlar küp oluşturur mu? İşte şimdi sayfamızın kenarına yazdığımız 3'e 4, 5'e 2 kurallarını uygulayacağım. Nasıl uygulayacağıma bakalım. Dikeyden ve yataydan bu 3'e 4 ve 5'e 2 kurallarına uyuyor mu, uymuyor mu? Ben buradaki açınıma şuradan bakıyorum. Buradan baktığımda neyi görüyorum? Dikeyi görüyorum. Dikeyi sayıyorum. 1, 2, 3. Kaçmış? 3. Yataydan bakıyorum. 1, 2, 3. Yatayda kaç tane kare gördüm? 3 tane gördüm. 3'e 3. Ama benim kuralım neydi? 3'e 4 olmalı ya da 5'e 2 olmalı. O zaman bu açınım küp oluşturmaz diyorum. Geliyorum diğer açınımıma. Dikeyden bakıyorum yine. 1, 2, 3.
Kaç kare görüyorum dikeyden? 3 kare görüyorum. Yataydan bakıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Kaç tane gördüm? 5 tane gördüm. Herhangi bir kuralıma uyuyor mu? 3'e 4 ya da 5'e 2. Hayır, 5'e 3 olduğu için küp oluşturmaz diyorum. Bakalım kurallarım sağlıyor mu sağlamıyor mu? Öncelikle şuradaki açınımın şeklini oluşturalım. Şeklin kat yerlerinden katlayıp küp oluşturup oluşturmadığına bakıyorum. Açının birleştirdiğimde şeklin üstünün boş kaldığını görüyorum. O zaman bu açınım bir küp oluşturmadı. Zaten 3'e 3'tü. Kurallarıma uymadığı için küp oluşturmadı. Diğerine bakalım. Yerleştiriyorum. Açınımın aynısı. Kat yerlerinden katlıyorum. Katlayalım bakalım. Fark edecek olursak şurada bir parça fazla kalıyor. O parçayı ben kesecek olursam, çıkaracak olursam işte o zaman evet bir küp oluşturuyor ama bu parça ile beraber bir küp oluşturmuyor. Açınımda da o parçalı şekli çizildiği için bu açınımda bir küp oluşturmuyor. Devam edelim. Yine verilen açınımlar küp oluşturuyor mu oluşturmuyor mu onlara bakacağız. Ne yapıyorduk? Kuralımız neydi? Hemen sayfamızın kenarına yazalım. 3'e 4, 5'e 2. Bu kuralı asla unutmayacağız. Ne yaptık? Dikeyden bakıyoruz. Kaç tane kare gördüğümüze bu taraftan bakıyoruz ya. 1, 2, 3, 4. Kaç tane gördük? 4 tane. Yataydan bakalım. 1, 2, 3. 3 tane gördüm. Benim kuralımı sağladı mı? Evet sağladı. O zaman bu bir küp oluşturur mu? Evet oluşturur diyorum. Diğerine bakalım. Önce nereden bakıyordum? Dikeyden bakıyordum. Sayalım. 1, 2, 3, 4. Kaç tane kare görüyorum yandan baktığımda? 4 tane. Yataydan baktık. 1, 2, 3 tane gördüm. Neyi sağladı yine? 3'e 4'ü sağladı. O zaman bir küp oluşturur mu bu açınım? Evet oluşturur diyorum. Devam edelim. Sayfama yine yazmamışım, kuralımı yazıyorum. 3'e 4 veya 5'e 2 olmalı ki açınımlar küp oluşturabilsin. Dikey eksenden bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Kaç tane gördüm? 5. Nereden bakacağım şimdi bir de? Yatay eksenden bakacağım ki küp oluşturup oluşturmadığını anlayabileyim. 1, 2. Neyi sağladı? 2'ye 5, 5'e 2. Var mı benim elimde? Evet var. O zaman bu bir küp oluşturur mu? Evet oluşturur. Geldim bir diğer açınımıma. Dikeyden bakalım. 1, 2, 3, 4. Kaç tane saydım? 4. Yataydan bakalım. 1, 2, 3. 3 tane saydım. Ne oldu? 3'e 4. Var mı? Evet var. O zaman küp oluşturur diyorum.
Son olarak ne yazıyoruz hemen sayfanın kenarına? 3'e 4, 5'e 2. Sırayla bakalım. Bu taraftayım. Bakıyorum. Nereye görüyorum? Dikeyden görüyorum değil mi şekli? Sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Kaç tane saydım? 4. Bir de buradan bakıyorum. Ne görüyorum? Yataydan görüyorum açınımı. 2, 1, 2, 3. Kaç tane gördüm? 3 tane. Baktığımda 3'e 4 gördüm. Kurallarımda var mı? Evet var. O zaman bu bir küp oluşturur diyeceğim. Son şeklime geldim. Ne yapacağım? Önce bir dikeyden ya da fark etmez yataydan, hangisini öncelikle saydığın fark etmez. Önce yataydan başlayalım bu defa. 1, 2, 3. Yatayda kaç tane gördüm? 3. Dikeyden bakalım. 1, 2, 3, 4. Dikeyden kaç tane gördüm? 4. Yine 3'e 4 oldu mu? Oldu. O zaman bu da bir küp oluşturur. Hiç fark etmez. Ya önce dikeyden bakarız ya yataydan bakarız. Önemli olan 3'e 4 ya da 5'e 2'yi sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Sağlıyorsa evet açınım küp oluşturur. Sağlamıyorsa hayır, açınım küp oluşturmaz. Şimdi video genelini bir tekrarlayalım. Neler öğrendik? Küpün özelliklerini hatırladık. Evet, hatırladık mı? Hatırladık. Şuraya hemen bir küp çiziyorum. Şöyle arka kısmını da çizelim. Küpün özellikleriyle alakalı ne biliyorum? Küpün nokta nokta ayrıtı. Kaç tane ayrıtı vardı küpün? Ayrıt dediğim şey neydi? Ayrıt kelimeden yola çıkabilirsin. Ayrı. Karesel bölgeleri ayırıyordu. Sayalım beraber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. O zaman küpün 12 ayrıtı vardı. Kaç köşesi vardı? Yine çizdiğimiz küpten sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaç köşesi varmış? 8 köşesi varmış. Peki küpün önemli eş yüzeyleri vardı. Kaç taneydi? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 yüzeyi vardı küpün. Küpün açınımlarını gördük. Evet, küpün açınımlarını gördük. Açınımların küp oluşturup oluşturmadıklarını da öğrendik. Peki kolay yoldan nasıl buluyorduk küp oluşturup oluşturmadığını? Ne diyorduk? Ya 3'e 4 diyorduk ya da 5'e 2 diyorduk. Bunları kullanarak bir açınım küp oluşturuyor mu, oluşturmuyor mu? Çok kolay bir şekilde görebiliyorduk.
Şimdi bununla alakalı sizden ufak bir isteğim var. Bizler evet küpün açılımlarını gördüğünde artık küp oluşturur mu oluşturmaz mı bilebilir miyiz? Çok kolaylıkla bilebiliriz. Ben sizden ufak bir küp oluşturmanızı isteyeceğim. İster fon kartonundan yapabilirsiniz, ister dosya kağıdı ya da el işi kağıdından yapabilirsiniz. El işi kağıdı sizi biraz zorlayabilir, çok ince olduğu için bir arada tutmakta zorlanabilirsiniz. Önce ne yapacağız? Her çizginin bir kare, bir karenin her çizgisinin eş olması lazım değil mi? Her kenarının birbirine eş olması lazım ki kare olabilsin. Önce bir açınım çizeceğim. Küp oluşturabilecek bir açınım. Arkasından keseceğim ama kesmeden neye dikkat etmem lazım? Çizdikten sonra bunları birbirine yapıştırabilmeniz için uzantılar ayırmanız lazım değil mi? Geçen sene okulda yapmıştık diye hatırlıyorum. Uzantılar ayıracağız. Daha sonra bunu kesip piritle ya da uhuyla birbirine yapıştıracağız. Herkes küplerini yaparken video çekebilir, fotoğraf çekebilir, küpleriyle selfie yapabilir. Bana gönderebilirsiniz. Hepinizi öpüyorum.